Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün biceps, triceps antrenmanı yapacağız. Bir çift dumbbell'ınız var ise bu antrenmanı her yerde yapabilirsin. Yani her zaman söylüyorum, bahane üretmemize gerek yok. Antrenman sonrasında inanın biceps ve tricepsinizden aldığınız histen sonra diyeceksiniz gerçekten hakkını verdik. Antrenmanımızda 3 tane süper setimiz var. Her süper sette bir biceps, bir triceps hareketi var. Ben göstermek için bu süper setleri ikişer set olarak yapacağım ama siz evde 3 set olarak bir antrenman yapabilirsiniz. Totalde 30 dakika falan sürecektir. Kafanız çok fazla karışmasın arkadaşlar. Her hareketi 15 tekrar yapıyoruz. 2 set yaparsak ikinci sette 12 tekrar, eğer 3 set yaparsanız 3. sette de 10 tekrar düşerek yapıyoruz. Zaten antrenmanı yaparken anlayacaksınız. Çok fazla uzatmayalım, kafaları karıştırmayalım. Kanal Alfa ile haydi spor arkadaşlar. Kol antrenmanında ilk egzersizimiz, dumbbell'ları aldım. Avuç içlerim karşıya bakıyor. Karnı sıktınız, dik durdunuz. Kaldır, bisepsi sık ve bırak. 15 tekrar. Biceps curl 2 3 4 5. Yaparken dirsekleriniz çok geriye gelmiyor arkadaşlar. 6 7. Yavaş bırak. Kalk ve sık. 8 9 15 tekrarı bulmaya çalışacağız. 1 2 3 4. Dik durmaya çalış. 5. Hemen nefesimi kontrol ettim. Süper setteki triceps egzersizim. Sırt üstü yatıyoruz arkadaşlar. Dumbbell'ları yukarıda tut. Alnına indir. Değil. 1 2 3 15-20 yakalayacağız. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Nefesinizi kontrol ettiniz. Her süper seti 2 set yapacağız. 45 saniye dinleniyorum. Zamanlayıcıyı ayarlıyoruz arkadaşlar. 45 saniye sonra ikinci sette bunları 12'şer tekrar yapacağız. Yani ilk set 15, ikinci set 12 tekrar yapacağız.
Kolları salladık, nefes kontrol ettik. Hop. İkinci setteyiz. 12 tekrar yapacağız. Dediğim gibi çeker, kaldırırken kolları geriye çekmiyoruz arkadaşlar. Dik dur. 1. İvme almamaya çalış. 2. 3. Dik dur. 5. Düz kaldır. 6. 7. 8. Dik dur. 2. Hemen nefes kontrol ettik. Yerdeyiz. Yattık sırt üstü. Süper seti tamamlıyoruz. Yukarı doğru it. 1. 2. İndirirken hep kontrollü. Yavaş in. Yukarı. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Son 2. 1. 2. Hop. İlk süper setimiz bitti. Yine 45 saniye dinlenmeyi alıp ikinci süper setimize geçeceğiz. Kendinizi kontrol edin. Nefesinizi kontrol edin. Yaparken şuna da dikkat edin arkadaşlar. Tekrar sayıları ve saniyeler çok önemli. İlk setler 15, ikinci setler 12 tekrar. 45 saniye geliyor. Biceps ve triceps de şu an ilk sette zaten kan dolaşımı başladı. Şimdi yüklenmeye devam edeceğiz. Kontrol hep bizde ama olabildiğince çalıştığımız adalenin üstüne gitmek zorundayız. Evde yapılabilecek çok net, çok temiz biceps ve triceps antrenmanı. İkinci süper setimize haydi bakalım. Allah bismillah. Şimdi hammer curl, çekiş pozisyonu. 1. Kontrol in. 2. 3. 15 tekrar istiyorum. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Geç üstüne. 1. 2. 3. 4. 5. Nefeslendik. Kolları salladım. Süper sette triceps egzersizim. Dumbbell kickback. Dumbbell'ları aldım. 90 dereceye kaldırdım. 1. Geride sık. 2. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 5'e gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Nefesimizi kontrol ettik. Saniyemizin başındayız. Beyler daha bak. İkinci süper setteyim. Kan dolaşımı başladı. Seçtiğimiz hareketler gayet düz hareketler, temel hareketler, çok ince detaylı hareketler yok. Üçer tane biceps ve triceps hareketim var. Bu üç harekette olabildiğince üstüne gideceğim. Konuşurken nefesim zorlanıyor. Siz hareketlere odaklanın. Ama bisepslerimde açılmayı hissetmeye başladım. 45 saniye geliyor. Eğer 45 saniyede çok zorlanıyorsanız bir dakika dinlenebilirsiniz. Ama bir dakikanın üstü yok arkadaşlar. Adelinizin üstüne gitmek zorundasınız. Aldık. Kiloları değiştirebilirsiniz. 3, 2, 1. Sık. 12 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nefesimizi kontrol ediyoruz. Haydi bakalım. Kickback'teyim. 12. Çıkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pes etmek yok. 10, son 2, 1, 2. Ah! Nefesi kontrol ediyoruz. Yine 45 saniye alacağım. İkinci süper setim de bitti. Son süper setimizdeyiz. Bunu 3 setle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben göstermek amaçlı 2 set yapıyorum. Bunu başta söylediğim gibi 3 set yapıp daha uzun süreli bir biceps, triceps antrenmanı yapabilirsiniz. Taş gibi bir antrenman arkadaşlar. Cidden kesin sonuç alacağınız egzersizler, temel hareketler. Nefesimizi kontrol ediyoruz.
Şimdi üçüncü hareketim geniş tutuş biceps curl. Haydi bakalım. Saniyemiz geldi. Aldık dumbbell'ları. Avuçlarım yana bakıyor. Karnı sık. Bir. Yavaş bırak. 2. 3. Bunda çıkar mı bilmiyorum. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Üstüne gideceğiz. 5. 4. 3. 1. Dinlenip hemen üçüncü süper setteki triceps hareketindeyim. Dar şınav. Tricepsiniz yorulduktan sonra yükü gerçekten çok fazla edeceksiniz, hissedeceksiniz. İn ve sık tricepsi. 1, 2, 3, 5, 1, 3, 4, 5, 5. Soranlar olacak. Hemen saniyemizi alalım. Hocam bu göğüs hareketi değil mi? Evet, göğüs kaslarınızda çalışıyor. Ama dar tutuş yaptığımız için sinerjist, yani yardımcı kas grubumuz tricepsimiz çok aktif. Zaten her göğüs antrenmanında da tricepsleriniz aktiftir arkadaşlar. Çünkü pectoral'in yardımcı kas grubu triceps. Nefes kontrol yapıyoruz. Şimdi 12 tekrarlı olarak yapacağım. Bisepslerim pump almaya başladı. Hissediyorum. Nefesimizi kontrol ettik. Haydi bakalım. Aldım. Üçüncü süper setin, hadi bakalım. İkinci setindeyiz. 12 tekrar istiyorum. Sık 1. 2. Karnı sık. 3. 4. 5. 6. 7. Son 4. 6, 12. Beyler cidden yoruyor. Bu tempo yoruyor. Ama bisepslerinizdeki o kan akışı motivasyonunuzu arttıracak. Hemen daha şınav alayım yine. İlk set dumbbell'ı yaptık. İkinci set dumbbell'ı da gösterebiliriz. Koydunuz. İn. Sık tricepsi. 1. 2. 3.
12. Beyler, 2 set yaptım. Bisepslerimi sıkamıyorum. Söylediğim gibi eğer bu antrenmanı 3 set yaparsanız toplam 30 dakika falan sürecek. 30 dakikada gerçekten maksimum verim alabileceğiniz bir antrenman. Tempoyu kendiniz ayarlayabilirsiniz. 45 değil 1 dakika dinlenebilirsiniz. Tekrar sayılarını çok düşürmeyin. Onun altına inmeyin. 12-15 tekrar arası gayet ideal. Ben 2 set olarak gösterdim. Evde 3 set olarak yapabilirsiniz. Eğer çok fazla kol çalışmıyorsanız tek set yapabilirsiniz. 2 set uygundur ama düzenli olarak kol antrenmanı yapıyorsanız 3 set sizin için en ideal settir. Antrenman sonrası yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman yazın. Sağlıkla kalın, sporla kalın. Kanal Alfa'dan görüşmek üzere.